Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte yeni gelen spoilerlara bakacağız. Ama bu spoilerlarda birçoğunuzun belki de fark etmediği detaylar var. O yüzden ben de sizlerle birlikte bu spoilerları incelemek istedim. İsterseniz hemen başlayalım. İlk olarak bir detay vermişler, ondan bahsetmek istiyorum. Tam burada bir dilim daha pasta yiyordum. Beyaz bir tavşan koşarak yanımızdan geçti ve bağırdı. Geç kaldık. Nereye geç kaldım? Hiçbir fikrim yok ama kesinlikle biraz sakinleşebilirdi. Çünkü P K X D doğum günü partisinin son haftasına girdiği doğruysa henüz bilmediği de doğru ve bilirsiniz P K X D'de her zaman beklenmedik bir olay örgüsü için zaman vardır. Böylece tavşan biraz çay içip çıldırmadan önce sakinleşebilir. Şimdi bu çay içme detayını, yani aslında neyi kastettiğini birazdan bahsedeceğim. Ee, isterseniz görüntülere bakalım. Burada gördüğünüz gibi yeni kıyafetler geliyor. Kız ve erkek paketi var. İlk olarak e, buna bakalım. Kız olana bakalım. Gerçekten çok güzel. Ben bayıldım kız olana. Yüzleri biraz Gacha Life yüzlerine benziyor. Yani ağız kısmı özellikle bence. E, kız kıyafetini sevdim. Sırtında böyle bir gitar çanta detayı var. Bu çok güzel. Yüzü de çok tatlı bence. Saçları da zaten çok güzel. Bir de erkek paketine bakalım isterseniz. Erkek paketi de yine onun gibi aynı e, renklerde, aynı temaya uyumlu. Onun da sırtında bir tane değişik e, bir çantası var. Bence şapkası falan çok güzel. Yüzü de değişik. Sadece ceketini bilemedim ama çok güzeller. Bir sonraki görüntüye geçelim. Burada da yeni bir e, petten bahsetmiş. Pet de bu şekilde bakabilirsiniz. Havlamıyor, miyavlamıyor ama o kadar güçlü ritimler atıyor ki her partiyi tam bir Serena Serenata konserine dönüştürüyor. İlk danstan doğum günün kutlu olsuna kadar size eşlik edecek mükemmel bir arkadaş olduğu söyleniyor demiş. Bilmiyorum, bu pet çok değişik görünüyor. Acaba müzik falan mı çıkıyor bilmiyorum yani. Yoksa sadece görüntüsü mü böyle? Belki de değişik bir özelliği vardır. Umarım öyledir. Ee, bir sonrakine geçelim. Burada da gördüğünüz gibi yeni bir dans geliyor. Bu dansı zaten daha önce P K X D kendi sayfasında paylaşmıştı. E, Like Jennie dansı sonunda geliyor. Birçok kişi bu dansı bekliyordu zaten. Ben de onun gelmesine çok sevindim. Şimdi bir sonraki görüntüye geçersek burada da geri gelen bir paketten bahsediyor. Admin paketi geri döndü arkadaşlar. Evet, bu zaten mağazaya geldi. E, bunu haber vermişler. İsterseniz ben onu henüz almadım. Birlikte alalım. Admin devasa paketi. İçinde her şey var. Çok güzel. Ben bu zırhı çok beğeniyordum zaten. Gelmesine de çok sevindim. Burada ultra admin zırhı da var. Gördüğünüz gibi burada gitarı var. Gitarı alalım. Gitar çok güzel. Sonra bakalım başka ne var. Ee, Ultra Admin Armor. Bir dakika. Bu var mıydı? Ha, diğer pakette yok. Ben bunu da alacağım. Bu da çok güzel. Zaten altın rengini çok seviyorum. O yüzden.
Her şekilde kullanırım bunları. Admin'in uzay gemisi. Buradaki ben büyük paketi almak istiyorum. Of, çok güzel zırh ve bu, çünkü bunda araç var. Bunu da istediğim için büyük paketi alacağım. Bu kanat sanırım bende vardı. üç tane de Şimşek Pegasus verdi. Çok güzel. Şimdi adminin uzay gemisini alalım. Bakalım başka ne alabiliriz? Bu var ama ben bunu şuradaki indirim bölümünden alacağım. Bir dakika, orada sanki daha ucuzunu görmüştüm. yüz otuz. Tamam, buradan alalım onu da. Bu arada ben hemen o zırhı denemek istiyorum. Sonra da spoiler'a devam ederiz. Böyle büyük oluyoruz. Çok güzel. Of, çok güzel. Mükemmel bir zırh. Ya bununla sürpriz kutu toplamak ya da işte bir yerlere girmek çok güzel olur. Çok kolay olur. Gerçekten harika bir zırh bu arada. Hemen aracı da denemek istiyorum hazır başlamışken. Evet, aracı da denemiş olduk. Evet, şimdi spoiler'ın son bölümüne geçelim. Bence en önemli bölümü de bu zaten. Gördüğünüz gibi burada böyle bir tane kedi yüzü var. Ben bu yüzü görünce zaten direkt Alice Harikalar Diyarında filmini ya da hikayesini düşündüm. Çünkü orada böyle bir kedi var. Adı da Cheshire Cat ve onun yüzü buna çok benziyor. Bence bir sonraki güncellemede Alice Harikalar Diyarında ve Cadılar Bayramı birleşebilir. Bilmiyorum, belki de ayrı olur ama bence birleşirse çok da mantıklı olabilir. Çünkü birbirine çok uyumlu bir tema olur gibi geliyor. Zaten spoiler'ın son bölümünde de şöyle söylemiş dedikoducu kız. Evet, şimdi son bölümü okuyalım. Bugünkü dedikoduların sonu bu. Yoksa öyle mi biliyor musun? Dedikoducu kızlar asla tüm kozlarını aynı anda oynamazlar. Belki de bu partinin elinde bir koz daha vardır ve bu an için bir takım elbise seçmem gerekseydi o da kalp olurdu demiş. Ve sonunda da dedikoducu kız parantez içinde çay ister misin demiş. Zaten çay e, biliyorsunuz Alice Harikalar Diyarı'nda böyle bir e, çay partisi temasında bir bölüm var. Bu kesinlikle zaten onunla bağlantılı. Bir de son bölümde söylediği bir elbise seçmem gerekseydi o da sadece kalp olurdu demiş. Alice Harikalar Diyarı'nda da bir tane Queen of Hearts diye bir karakter var. O da zaten diğer adıyla Red Queen. Ee, onun da kıyafetlerinde kalp detayı var. Ve tüm bu detayları birleştirdiğimizde Alice Harikalar Diyarı'nda hikayesinden bahsettiğini anlıyoruz. Bir sonraki güncellemede kesinlikle Alice Harikalar Diyarı'nda hikayesi olacak. Zaten anlaşıldığı gibi Red Queen olacak gibi görünüyor. Umarım White Queen de gelir. O da diğer beyaz kıyafette olan karakter. Onun kıyafeti de gelebilir. Bence çok harika olur o zaman. Evet, spoilerlar bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.